O gül sirkesin mesela makyajı çıkardıktan sonra tonik gibi gülü çok sevdiğim için.
Tonik olarak evet. Evet, hatta şimdi ondan da böyle bir karışım hazırlayacağız tabii, hazırlayacağız.
Kullanacak mısınız? Hadi şimdi görelim.
Evet, şimdi biz bu karışımımızın içine 10 ml içine kuşburnu yağı koyuyoruz. Ondan sonra aynı zamanda kuşburnu yağının ciltte rengi dengeleme özelliği de var.
Güzel. Ha, hafif yorgunluk falan da alıcı bir özelliği var.
Evet, evet, evet.
Sonra?
Sonra da 10 ml'de biz içine soğuk sıkım kayısı çekirdeği yağı koyduk ve karıştırdık. Bu da yani bu kadar kolay esasında. Burada mühim olan, evet hani bakınca kolay ama mühim olan soğuk sıkım gerçek bir kuşburnu yağı ve soğuk sıkım gerçek bir kayısı çekirdeği yağı olması. Hani yapımı kolay ama içeriğinde kullandığımız ham maddelerin bize iyi gelebilmesi için bunun çok iyi olması lazım.
Tabii ki. Peki nasıl kullanıyoruz?
Gece gündüz de kullanabiliriz bu içerikteki bir yağı ama hani gece kullandığımızı varsaydığımızda parmak ucumuza alarak göz çevremizi böyle uyguluyoruz olduğu gibi. O da çok pratik bir yol.
Peki. Canlandırıcı tonik.
Evet. Onda da gül suyu ve gül sirkesi kullanacağız. Gül suyu zaten ilk distilasyon dediğimiz, yani içinde gül yağı da barındıran bir gül suyu olması lazım. Bu mesela şöyle bir sıkayım size.
Alayım ben, evet. En sevdiğim.
Evet. Bir de gül suyu yani tonikten daha fazlası esasında. Sabah kalktığınızda güne yüzünüze bunu fıslayarak başlamak, bileklerinize, göğsünüze, aynı zamanda gülün kalbimizi dengeleyen, yani kalp çakramızda dengeleyen bir özelliği var. Kalbin yağı gül. Bu da içinde gül yağı barındırıyor. Bu gül sirkesi.
O zaman ben onun için onu o kadar çok seviyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, dengelensin benimki diye.
Evet. Çok güzel.
Çok güzel bir şey. Ayrıca mesela yazın falan bunu dolapta saklayın.
Evet, soğuk soğuk muhteşem.
Buzdolabında soğuk soğuk sıkın. Sabah vazgeçilmezimdir, çok severim.
Evet, evet, evet. Bu da yine çok pratik ve çok kolay.
Evet.
Yine burada da biz 30 ml kadar gül suyu koyacağız burada.
Evet, şurada yapalım.
Tamam, hemen 30 ml gül suyu koyacağız.
Evet.
Ondan sonra üzerine buradan da gül sirkesi. Gül sirkesi de organik güllerle doğal fermentasyon yoluyla 8 ayda fermente ediliyor.
Ben açayım.
Gerçek bir gül sirkesi. Yoksa herhangi bir sirke koyduğumuz zaman içine o zaman cildimizin pH dengesini bozarız.
Bir dakika.
Onun için burada da doğal fermentasyon bir sirke olması çok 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 önemli. Yani bunu yarı yarıya yapıyoruz.
Peki ben gül sirkesini mesela küçük bir pamuğa koyuyorum. Böyle siliyorum, olur mu?
Siliyorsunuz, olur, o da olur. Yani temizlik için kullanmıyorsanız biz pamukta çünkü yarısı ziyan olmuş oluyor.
Hayır hayır. Yok, temizlik değil.
O yüzden de onu ya o zaman öyle yapmayın.
Temizliği yaptım, bitirdim.
Bir fısfıslı şişeyi alın ya da parmağınızın ucuna alıp direkt sürün. Çünkü yarısı pamuğa gidiyor. O yüzden biz pamukla sürmeyi çok kıyamıyoruz.
Ha, ziyan etme diyor.
Ondan ziyan etmeyin. Evet.
Evet, çok güzel.
<laughs> Bakın şimdi içine de bu arada anası düştü sirkenin.
Heh.
Böyle. Bu da onun şu anda canlı olduğunu ve gerçekten hala fermentasyonunun devam ettiğini görüyoruz içinde.
Dur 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 gösteriyor. Ay bakın dibinde sirke anası var. Görelim. Sirke yaparken yapanlar biliyorlar bunu.
Evet. Evet. Sonra bunu da yine bir fısfıslı şişeye aldığımızda sıkarak yüzümüze, sabah kalktık harika bir tonik, akşam yatarken cildimizi temizledikten sonra başka hiç, evet.
Gül suyu ve gül sirkesinden oluyor.
Ve başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Şahane.
Tabii ki gül suyunu da sadece kendimize tonik olarak kullanabiliriz. Bitki sularının hepsini harika, bitki suları dediğimiz bir uçucu yağ elde edilirken, onu da bir şey yapayım ben, açıklayayım. Bitki suyu, mesela papatya suyu dediğimiz zaman papatyayı alıp üzerine sıcak su koyup demlediğimiz zaman elde ettiğimiz şey papatya çayı. Bunlar bitkilerin uçucu yağları çıkarılırken çıkan, distilasyonda çıkan, yanda çıkan sular.
Harika. Şimdi buhurdanlıkta enerji, şu selülit masaj yağı var. Onu da kaçırmayın. Hemen buhurdanlıkları çok güzel.
Evet.
Bizim Derya bu şeylere çok meraklı.
Evet.
Evde sürekli bunları yapıyor. Bakın, sen de meraklı mısın Rüya?
Şimdi evet.
Ben de çok seviyorum. Bakın şimdi bunu bunun altında.
Evet, tea light'ı yaktık, koyduk.
Evet. Bu buhurdanlıkları da çok güzel.
Ondan sonra evet.
Su mu koyuyorsun?
İçine su koyuyoruz, temiz su koyuyoruz.
Tamam.
Ondan sonra da